Mustafa Ceceli ile düet yaptığı Mühür şarkısıyla adını duyuran Irmak Arıcı, trafikte yol verme meselesi yüzünden tartıştığı kişinin yüzüne tükürdü. O anlar kamerada korona salgını varken birine tükürmek suç diyen adamın kolunu sıkan genç şarkıcının o anları cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Umursamaz tavırlarıyla dikkat çeken Arıcı, daha sonra olay yerinden ayrıldı. Kaçmak istediğimde önüme arabayı kırdı. Arıcı'nın skandal hareketlerine maruz kalan sürücü ise konuyla ilgili yaptığı açıklamada ben uyarmak amacıyla kornaya bastım. Kornaya bastıktan sonra kendisi el hareketleri yaparak bana küfür etti. Defalarca yüzüme tükürdü. Bir insan bir insana bunu yapmaz. Kaçmak istediğim zaman ise önüme arabayı kırdı ifadelerini kullandı. Nokta büyük tepki toplayan Irmak Arıcı ise konuyla ilgili sessizliğini koruyor. Irmak Arıcı kimdir? otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çankırı'da doğan Irmak Arıcı'nın küçüklüğü Çankırı'da geçmiştir. Aslen İzmirli olan Arıcı, eğitim hayatını da burada tamamlamıştır. Müzik hayatında amatör YouTube videolarıyla başlayan Arıcı, Gece Gibi Gönlün isimli şarkısına klip çektikten sonra büyük bir çıkış yakalamış ve YouTube üzerinden takipçi sayısını arttırmıştır. Mustafa Ceceli ile düet yaptığı Mühür şarkılarıyla adını geniş kitlelere duyurmuştur. Mühür, müzik listelerinde bir sıraya yerleşmiştir. Gece Gibi Gönlün, iki bin on dokuz, Mühür, Mustafa Ceceli ile, iki bin on dokuz, Mezunlerin, iki bin on dokuz, Kulabela, iki bin yirmi, Gün Ağarmadan, Mustafa Ceceli ile, iki bin yirmi, Yağmurum O, iki bin yirmi, Sözyaşları, iki bin yirmi, Mahşer, Taladro ile, iki bin yirmi, Sonum Olur, iki bin yirmi bir, Güya, iki bin yirmi bir, Bizim Çocuklar, Mustafa Sandal, E P O ve Deryaoğlu ile, iki bin yirmi bir, Ya Allah, iki bin yirmi bir, Toparlanmam Lazım, Kerim Aras ile, iki bin yirmi bir diğer çalışmaları Olmaz Olmaz Bu İş Olamaz, Fikret Şeneş şarkıları, Volume iki, iki bin on dokuz, Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.